Evet. Hı. Acaba ne kadar bayıldım kaldım. Bir gün mü? Bir gün boyunca insan nasıl uyuyabilir ya? Ya hadi bir gün ne ya? Hacı ya. Bir gün ne demek ya? 24 saat ben nasıl uyuyabilirim ya? Ya bu nasıl olur ya? Bir de bugün cuma yani. Okula bir de çok az kaldı yani. Karne alınacak şimdi. Karne. Karne. Aa! Karne alınacak. Ben niye buraya geldim? Hemen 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 yiyeceklerimi alayım. Hemen, hemen. Zümrütler alalım. Hocalara hediye. Başka da bir şey almayalım. Hadi bakalım. Uçalım. Tamam. Her zamanki gibi çok formdayım. Oldu altın elmalarımı yiyelim. Uçalım. Bu. Merhaba hocam. Bugün karne almıyor.
Evet.
Hocam bakın size ne getireyim.
Direkt dolabıma koysaydın.
O da mantıklı.
Karnını alıyordum.
Nerede?
Dolabımda.
Bu mu? Bu.
Yanında bir tek. Heh.
Hı, bakayım neymiş. Hı, karne sınıf geçti. Hocam yani sınıf geçtim mi ben?
Evet.
Sınıfı geçtim.
Ama çok geç kaldığın için bütün arkadaşların gitti. Sadece sen kaldın. Onu da sakladım. Sonra sen geldin, ben de verdim.
Olsun. Hocam. Pardon hocam. Keyifleniyordum.
Okuldan atıldın.
Kimsiniz beni okuldan atıyorsunuz? Ben buradaki en yetenekli öğrenciyim.
Hoca yok.
Seni döverim.
Ne yapacağım? Müdür.
Gerekirse.
Müdür okuldan atar. Akıl atalım.
Olsun, sınıfı geçtim. Ama ben de buralardan taşınırım ya, sıkıntısı mı var?
Oh oh canıma da değsin.
Bari giderken öc alayım.
Ne öcüsü?
Yok bir şey ya. Sadece seni döveceğim o kadar.
Ha, no. Vurma.
Yeter kadar işkence.
Vurma.
Bir tane daha vur. Bir tane daha vuruşumda ölebilirsin. Öldü. Tamam. Sonunda. İşte. Öcümü aldım. Yarın tekrar buraya geleceğim. Ve <clears throat> yarın tekrar buraya geleceğim ve burayı yıkacağım. Ne de olsa artık hiçbir sahibi yok. Tapuyu alır başkalarına veririm. Çok da para kazanırım. Hem de ucuza satarım. Okul zaten kötü bir okul. <clears throat> 5 elmasa satarım ya. 5 elmas nedir ki? Neyse, ah, çıkamadım. Çıkamıyorum.
Ooh, wow, gidiyor.
Ah. Evet. Girdim. Ah, açamadım. Kapıyı açma meseleleri başıma çok bela. Ben bu kapıyı neden açamıyorum? Açtım. Uyuyamıyorum. Ah, eşyalarımı bırakayım. Bari. Ah, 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 ah. Ne de olsa yarın tekrar gideceğim. Ne oldu? Burada doldu. Sandığı doldurdum. Tamam. Golden apple'lar. Bunları da alır koyarım. Evet. Şimdi bunları koyarım. Evet. Bu ikisi koyulmuyor ama. Neyse. Karnım elimde kalsın. Ya da bugün mü gitsem? Neyse biraz yatayım. Birazdan giderim.
Hı. Tamam. Evet. Bugün gidip müdürlerin hallerine bakacağım. Yani Ay. İnanmıyorum. Aşağı düşüp yaralandım. Hastaneye kaldırıldım. Ve şu an 3 gün aradan 3 gün geçti. Ve ben hala bu topraklarda yaşıyorum. Ah. Yaralandım, arasından 3 gün geçti. Hala yaşıyorum. İnanmıyorum. Çok şanslıyım. Göğsüm, zırhım, karnım. Burada. Başka bir şeyim yoktu zaten. Tamam. Hadi hemen koşalım koşalım. Evet, yayım var ama okum yok. Evet, oklarımı evde bıraktım. Bakalım bakalım hocaların son durumu neymiş. Bakalım gerçekten hocanın bilgisayarına bakalım. Gerçekten beni bu okuldan atmış mı yoksa yalan mı? Bakalım bakalım. Bizim müdür şakacıdır bazen. Hocam nerede? Bu ne? Kan. Üf, leş gibi kokuyor. Ama ben onlara basamam ki. Ay, bu tarafta var mı? Göremiyorum ki. Var galiba. Var galiba. Uy, çok kötü kokuyor. Hemen git. Hemen git bu okuldan. Eşyalarımı toplayıp gideceğim. Hemen hemen hemen. Hemen bunlar benim de. Bunlar da benim. Bunu. Gravel'ı niye almışım? Tamam. Git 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 git. Ben buradan uzaklaşmalıyım. Ben başka bir yerlerde yaşayacağım. Ben gideceğim. Artık ben başka dünyalara açılacağım.